Selam selam selam. Merhaba merhaba merhaba. Hoş geldin hoş geldin hoş geldin. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, Özgürce A S M R'ye hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, videoma başlamadan önce Özgürce A S M R'ye abone olursanız, bildirimleri açarsanız, bir de tüm videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve şimdi yeni bir isim saymacaya hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Evet, şimdi bir isim saymacaya başlıyoruz ve şimdi isim saymacaya yapacağımız abimiz Hüseyin Sungur. Bakabilirsiniz. Hüseyin Sungur için özel isim saymacaya hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve Hüseyin Sungur için özel isim saymaca yapmaya başlıyorum. Selam, selam, selam. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Özgürce, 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 Özgürce. Evet, Özgürce, Özgürce, A S M R, A S M R, A S M R'ye, A S M R'ye, Özgürce, A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hüseyin Sungur. Evet, Hüseyin Sungur, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin Hüseyin Sungur, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Hüseyin Sungur, hoş geldin. Hoş geldin. Günaydın, günaydın Hüseyin Sungur, günaydın, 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 günaydın. Günaydın, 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 günaydın Hüseyin Sungur, günaydın.
Günaydın, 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 günaydın. Hüseyin Sungur, günaydın. İyi sabahlar Hüseyin Sungur. İyi sabahlar Hüseyin Sungur. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur. İyi sabahlar, iyi sabahlar, iyi sabahlar Hüseyin Sungur. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur. İyi sabahlar, iyi sabahlar Hüseyin Sungur. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur. İyi sabahlar, iyi sabahlar Hüseyin Sungur. İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi, iyi akşamlar Hüseyin Sungur. İyi akşamlar, iyi akşamlar Hüseyin Sungur. Evet, bak gösteriyorum Hüseyin Sungur için, Hüseyin Sungur için isim saymaca yapmaya devam ediyorum. Evet, iyi akşamlar, iyi akşamlar Hüseyin Sungur, iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar Hüseyin Sungur. İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler Hüseyin Sungur, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler Hüseyin Sungur. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur. İyi geceler Hüseyin Sungur. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, iyi geceler Hüseyin Sungur. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, iyi geceler Hüseyin Sungur. Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Allah rahatlık versin Hüseyin Sungur.
Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur iyi uykular, Hüseyin Sungur iyi uykular, Hüseyin Sungur. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, Hüseyin Sungur için özel olarak isim saymaca yapmaya devam ediyorum. Değerli takipçilerim, sizler de isteklerinizi, yorumlarınızı yazın. Ben de okuyup elimden gelen tüm videoları hepsini yapmaya çalışıyorum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve sizler için de evet her elimden gelen videoyu yapmaya çalışıyorum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve sizler de değerli takipçilerim isteklerinizi, yorumlarınızı yazın. Ben de okuyup elimden gelen tüm videoları yapmaya çalışayım değerli takipçilerim, değerli değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve şimdi Hüseyin Sungur için özel olarak yine isim saymacaya devam ediyorum. Evet, şimdi isim saymacaya devam ediyoruz değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Selam, selam, selam. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin Hüseyin Sungur, hoş geldin. Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin Hüseyin Sungur, hoş geldin Özgürce A S M R'ye. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin Hüseyin Sungur. Günaydın, günaydın Hüseyin Sungur, günaydın, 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 günaydın Hüseyin Sungur, günaydın. Günaydın, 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 günaydın Hüseyin Sungur, günaydın. İyi sabahlar, iyi sabahlar Hüseyin Sungur, iyi sabahlar Hüseyin Sungur. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur. İyi sabahlar Hüseyin Sungur. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur. İyi akşamlar Hüseyin Sungur. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur. İyi geceler Hüseyin Sungur. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur. Allah rahatlık versin Hüseyin Sungur. Allah rahatlık versin Hüseyin Sungur. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur. Allah rahatlık versin Hüseyin Sungur.
İyi uykular Hüseyin Sungur. İyi uykular Hüseyin Sungur. İyi uykular, iyi, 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 iyi uykular Hüseyin Sungur. İyi uykular Hüseyin Sungur. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur. İyi, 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 iyi uykular, iyi uykular Hüseyin Sungur. Evet. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, bakabilirsiniz bak, Hüseyin Sungur için, Hüseyin Sungur için özel olarak isim saymaca son kez yapıp ve videomu bitireceğim. Hüseyin Sungur, bu videoyu senin için özel olarak yaptım ve iyi izlemeler Hüseyin Sungur. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, son kez yapıp videomu burada bitireceğim. Selam, selam, selam. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin Hüseyin Sungur, hoş geldin. Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hüseyin Sungur, hoş geldin. Günaydın, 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 günaydın. Hüseyin Sungur, günaydın. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, günaydın, günaydın, günaydın. Hüseyin Sungur, günaydın. Günaydın, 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 günaydın. Hüseyin Sungur, günaydın, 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 günaydın. Hüseyin Sungur, günaydın. İyi sabahlar, iyi sabahlar, iyi sabahlar, iyi sabahlar. Hüseyin Sungur, iyi sabahlar. Hüseyin Sungur, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Hüseyin Sungur, iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Hüseyin Sungur. İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Hüseyin Sungur. Sungur, Sungur, Sungur. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Hüseyin Sungur, iyi akşamlar. Hüseyin Sungur. Evet.
Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, devam ediyoruz. Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur iyi akşamlar Hüseyin Sungur iyi akşamlar Hüseyin Sungur iyi geceler, iyi geceler Hüseyin Sungur iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler Hüseyin Sungur iyi geceler, iyi geceler Hüseyin Sungur. Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin Hüseyin Sungur, Allah rahatlık versin Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur, Hüseyin Sungur. Allah rahatlık versin Hüseyin Sungur iyi uykular, iyi, iyi uykular Hüseyin Sungur iyi, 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 iyi uykular Hüseyin Sungur iyi uykular Hüseyin Sungur iyi uykular Hüseyin Sungur. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, Hüseyin Sungur için özel olarak isim saymaca burada sona eriyor. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler. Bu videoyu Hüseyin Sungur için özel olarak yaptım. Hüseyin Sungur, bu video senindir. İyi seyirler, iyi izlemeler. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, sizler de isteklerinizi, yorumlarınızı yazın. Ben de elimden geldikçe tüm videoları yapmaya çalışayım. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve şimdi bir isim saymacanın da burada sonuna geldik ve Hüseyin Sungur için bir isim saymaca burada sona eriyor. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler.